Günaydın.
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 Başkanlar ve kraliçe sular demek.
Evet, bugün başkanlık nasıl olurmuş herkeslere göstermeye geldim.
Betül Başkan.
Birinci belli, ikinci kim?
Günün konsepti neydi hanımlar?
Kovboy çizme şıklığı.
Bugün size alışveriş için tamı tamına beş yüz lira veriyoruz. Ve alışverişe başlamadan önce takım toplantısı için size bir dakika veriyoruz. Süreniz başladı.
Başaracağız.
Başaracağız.
Zaten Bakırköy benim şak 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 yerim.
Şak şak şak.
O halde Bakırköy'de iki saatlik alışveriş başlasın.
Hadi.
İlk olarak Betül'ün takım kaptanlığında yarışacak olan kraliçeler takımına gidiyoruz. Hayırdır kızlar? Bakıyorum da keyfiniz pek yerinde.
Ay vallahi.
Her zamanki halimiz.
Benim zaten enerjisiz bir günüm yok. Ve enerjimle beraber işte bu takımı canlandıran kişi bendim. Ve kızlar bugün çok iyi olacak, olmak zorunda. Ve ben varsam, ben varsam başarısızlık olmaz.
Sana güveniyoruz.
Bugün takımını nasıl bir stratejiyle sahaya süreceksin Betül?
Ee, şimdi ben hemen bir mağazaya sokacağım Sena'yı. Orada kombinleri belirleyeceğim. O denerken ben zaten yakın bir çevremde Neriman'ı e, gönderdim. Orada orada giyinirken ona yetişeceğim. O sıralarda diğerlerine yetişeceğim.
Neriman kim Betül?
Nadire aşkım.
Nadire pardon. Benim hafızam çok kuvvetsiz. <laughs> Sena için hadi başlayalım.
Şimdi de karşı takımdan suyun yanına koşuyoruz.
Ben zaten dün bütün numaraları çektim. O yüzden de onların yapabileceği bir numara yok zaten. Ne kadar iyi olsalar, ne kadar kenetlenmiş olsalar da. Ben ilk gün ve programın ilk yani yeni bir şey yapılıyordu. Ve ben hiçbir şeyden haberim olmadan muhteşem bir performans sergiledim. Zaten bundan sonraki ekip başlarının yapacağı güzel performanslar benim altımda olacak. Çünkü ben en muhteşem performans sergiledim. Yani beni taklit etmiş olacaklar.
Günaydın Emel.
Günaydın.
Nasılsın bakalım?
Harikayım. Her zaman gibi güne çok iyi başladım.
Sen dün iyi bir takım kaptanı olduğunu düşünüyor musun?
Şöyle, ben zaten lider bir ruh, lider ruhlu bir insanım. Nasıl olur da bir takım kaptanlığı yapamam ki? Ama kızların hepsi zaten bana kurulu oldukları için, beni gönderme çabasında oldukları için beni dinlemeyeceklerini zaten biliyordum. Ben elimden geleni yaptım, elimden gelen desteği verdim ama hiçbiri hiçbir şeyi dinlemedi. Çünkü amaç Emel'i göndermek.
Sence bugün Betül size kaptanlık yapabilecek mi?
Yani bütün kaptanlığı da eh, orta seviyede olur yani.
Planın nedir peki?
O halde hemen şu mağazaya gireyim, başlayalım.
Ve biz hızla Nadire'nin yanına gidiyoruz. Nasılsın Nadire?
İyiyim, teşekkürler.
Dün aldığın puanlardan memnun musun?
Ya bana göre hani bir değildi ama ben kendimi dediğim gibi içinde mutlu hissettim.
Kemal Bey'in dün sana neler dediğini bir hatırlayalım istersen.
Senin o tarzını hiçbirini beğenmiyorum. Al, alın tarz budur diyecek bir kombin görmüyorum üstünde. Sence öyle bir kombin mi bu?
Yok hayır, ben beğendim. Yani kendim şahsen e, hoşuma gitti, beğendim.
E, o zaman e, senin de tarzın yok.
Bu yorumlara bir cevabın var mı?
Ha, dünkü günün azizliğine veriyorum, ilk günün azizliğine, ama yine dediğim gibi ben kendimi tarz buluyorum.
Bugünün konseptinde nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın doğum gününe gidiyorum. Hadi başlayalım.
Günaydın.
Günaydın Özde. Nasılsın?
Çok iyiyim. Dünden sonra nasıl iyi olmam? Bu yarışmaya girdiğimden beri yarışmanın en iddialı isimleriyle sürekli bütün iddiaları e, kazandığım gibi kaptanlığı da bileğimin hakkıyla söke söke yirmi puanımı alıp kazandım.
Karşı takım hakkında ne düşünüyorsun?
E, karşı takımda en güçlü ismi Betül olarak gördüğüm için, ki güçlü değil ama aralarında en güçlü isim Betül olduğu için Betül'ü seçtim. E, herkes başkanlık nasıl oluyor görmüş olacak. E, o grubu da toplayacak tek kişi Betül zaten. Onlara gerçekten şans diliyorum. Biz zaten takım olarak gerçekten Şampiyonlar Ligi'yiz.
Elindeki şişe sular nedir öyle?
Kızlara su ve e, çantamda da çikolatalar var. İhtiyaçlarını karşılayacağım bugün. Her türlü ihtiyaçlarını. Gördüğünüz gibi ben böyle bir kaptanım. E, bugün de ilk Mira ile başlamak istiyorum. Ve hep beraber Mira'nın yanına gidelim diyorum.